Kimse var mı? Yardım edecek biri var mı? Yardım edecek. Kimse var mı?
Buyurun.
Ya, kardeşim benim annem babam yoğun bakımda da mesaj gelecekti hastaneden. Bir bakma şansın var mı telefonuma?
Tabii. Tabii.
Ya şöyle al kardeşim. Mesajlar altta olacaktı.
Tamam.
Biz kötü bir durumlar var mı? Ne olur söyler misin lütfen? Bir şeyleri var mı? Mesaj gelecekti. Geldi mi mesaj?
Tamam, gelmiş. Rıdvan Bey merhaba. Ben Pendik Marmara Hastanesi'nden doçent doktor Hasan Kuleli.
Evet.
Bildiğiniz üzere aileniz trafik kazasından dolayı yoğun bakımdaydı.
Evet, yok, trafik kazası olmuştu, evet.
Durumu ciddiydi. Bu durumdan söylemeyi hiç istemezdik. Çok üzgünüm.
Bir şeyim var, ne olmuştur?
Yok kardeşim yok, hiçbir şey yok. Sıkıntı yok.
Bir şeyim var.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Ne oldu?
Sıkıntı yok.
Ölmüşler mi, ne olmuş?
Yok yok, sıkıntı yok kardeşim. Gel istiyorsan bir oturalım.
Ya bir şey var mı, ne olur söyle.
Yok yok, sıkıntı yok. İstersen oturalım biraz.
O
Oturalım, sıkıntı yok. Bir şey yok.
bir şey yok mu?
Yok yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Durumu iyi.
Bir şey.
Yok, problem değil. Hiçbir şey yok.
Ya ama siz okumadınız tamamını ama bir şey var. Bir şey mi var?
Yok, hiçbir şey yok. Oturalım istersen bir konuşalım.
Olur. Ne olmuş?
Otur şuraya, şuraya, şuraya.
Nereye?
Otur tam oraya. Aynen. Aynen.
Heh. Ne olmuş?
Şey kardeşim. Ya sıkıntı yok ama istiyorsan hastaneye gidelim. Bir durumları iyi ama istiyorsan hastaneye gidelim.
İyi olur.
Marmara'ya bineriz buradan. İstiyorsan gideriz, sıkıntı yok.
Olur. Olur. Ne zaman?
Aileni görmüş olursun.
Tamam, ne zaman gidelim?
Problem değil. Şuradan taksi atlayalım istersen. Taksiden daha hızlı gideriz.
Olur, bir şeyim var, ne olur söyleyeyim.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Bir şeyim var.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok.
Tamam.
Sıkıntı yok. İstiyorsan gidelim.
Bir okuyabilir misin abi, sana zahmet abi.
Hay hay hay. Rıdvan Bey, merhaba.
Evet abi.
Ben Pendik Marmara Hastanesi'nden doçent doktor Hasan Kuleli.
Evet abi.
Bildiğiniz başınız sağ olsun Rıdvan Bey.
Nasıl yani abi? Ölmüşler mi abi?
Allah rahmet eylesin Rıdvan Bey. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim abi.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah rahmet eylesin ya.
Sağ ol abi.
Şimdi mi geldi bir mesaj? Allah'ım. Allah rahmet eylesin. Senin de Allah başın sağ olsun.
Ben ne yapacağım abicim?
Emir Allah'ın başın sağ olsun.
Ben ne yapacağım abicim? Ben ne yapacağım? Nerede kalacağım?
Sabredeceksin gülüm. Sabır. Allah bizlere kaza bela vermesin. Kazayla ölmüş. Ama ne yapacaksın? İnsanoğlu bilemiyor ne zaman öleceğini bilemiyor. Rabbimiz de işte vesile olarak gidiyor.
Evet abi.
Vesile olarak gidiyor canım. Şimdi Rabbimiz Allah sizlere sabır versin. Rabbimiz sabır versin.
Amin.
Gerçekten sabır versin. Çünkü Rabbimizin bir ayeti var. Ey kulum, başınıza gelen musibetlerde sabredin. Kaza bela için sabredin. Sabır sizin için verdim. Kim sabrederse Kim sabrederse cennetin anahtarını almıştır. Gençliğini ver kardeşim be. İnşallah Rabbim Allah'ım rahmet eylesin. Gerçekten rahmet eylesin.
Amin abi. Amin abi.
Rabbim rahmet eylesin. Yani biz insanoğlu gelmişiz şu dünyaya ama ne zaman ölümümüz yakındır bilemiyoruz. Allah'ım annenize babanıza gani gani rahmet eylesin. Canım benim rahmet eylesin. Allah'ım
Çok sağ ol abi. Çok sağ ol abi.
sabrınızı arttırsın. Sabrınızı.
Merhaba. Ben buradan boğa heykeline nasıl çıkabilirim? Burada boğa heykeli varmış da biliyor musunuz?
Boğa heykeli. Ben buradan, gerçi ben şuradan dolanmıştım da. Düz çıktığınız zaman sola...
Abla kusura bakmayın rahatsız
Düz mü çıkacağım?
Estağfurullah ablacığım, buyur.
ediyorum da. Ben Çorum'dan geldim de çok açım. Üniversite öğrencisiyim. Hiç param yok. Yardımcı olabilir misin biraz bana yardım?
Sen niye şu an sen niye bizi rahatsız ediyorsun ki?
Hayırdır ya?
Ya bunlar dolandırıcı, bunlar yalan dolan ya.
Ama açım ben.
Hayır, bir şey, ama derdini anlatıyor.
Tam sen çok mu para istiyorsun?
Durur musun 2 dakika?
Yok tam sen çok mu para istiyorsun?
Evet.
Tam şu ayakkabımı yala. Al. Yala şu ayakkabımı.
Sen ne hadsiz insansın ya.
Ne hadsizliği, bunlar dolandırıcı ya.
Sen ne hadsizsin ya.
Bırakın ya.
Al çocuğum.
Ya verir misin şu parayı?
Sen hadsizsin ya.
Verir misin şu parayı?
Hayır, ver çocuğa. Verir misin çocuğa parayı?
Siz çocuğa vermeyeceğim. Size vereceğim. Böyle insanlar dolandırıcı.
Seni satın alırım ben.
Neyle? Parayla mı?
Paramla seni satın alırım. Çünkü fiyatın çok ucuz. Şu an karakteri ve kişiliğini koydun ortaya. Ablacığım o parayla kendini ortaya tutabilir.
Oğlum gider misin şuradan?
Çocuğa vur, dokunma çocuğa.
Dokunmuyorum. Gider misin?
Hayır, elini sürme, elini sürme, gerek yok.
Ben çocuğun gitmesini istiyorum şu anda.
Ben de senin gitmeni istiyorum, bilmiyorum ben boğa nerede? Git boğayı başkasına sor.
Sen bir gelsene benimle. Sen bir gel benimle.
Hayır.
Ben seni birazdan tutacağım ama sen bir gel benimle. Bir konuşalım gel.
Ama niye böyle yapıyorsun?
Bunlar dolandırıcı, dolandırıcı. Siz bunlara inanıyor musunuz?
Ya hayır ya, gider misiniz? Ben inanmıyorum size lütfen.
Allah Allah. Gel oğlum sen gel. Merhaba, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ben boğa heykeline nasıl çıkanlar insanları dolandırmaya bıkmadınız mı?
Bir saniye, pardon bir saniye. Bu şekilde davranamazsın sen beyefendiye.
Kötü bir şey söylemiyorum ki.
Önce bir üslubunuzu düzeltin.
Bunlar dolandırıcı, dolandırıcı hanımefendi.
Önce bir üslubunuzu düzeltin.
Sen kalk git şuradan.
O elinizi de bir indirin.
Sen kalk git şuradan.
Bu şekilde davranamazsınız.
Tam para mı istiyormuş?
Hayır, para istemiyor, karnı aç ve yardım istiyor.
Tam o üstündeki elbiseyi çıkar, gel şu ayakkabımı sil 2 dakika. Sana 5 lira vereyim.
Sen nasıl böyle davranıyorsun ya?
Ne var ki yani bunda? Bunun gibi fakirlerle mi uğraşacağız ya? Siz hepiniz mi fakirsiniz? Ne böyle bir yobazlık? Git sen de kardeşim, hadi rahatsız etme bizi.
Ya sen kimi kovuyorsun?
Ben burada sizle bir şey konuşuyorum ya.
Tamam konuşabilirsin.
O da bizimle bir şey konuşmaya çalışıyor.
Yol sorusu o zaman başka bir yere soracaksın. Sen insanlara bu şekilde davranamazsın.
Davranırım, ben nasıl istersem öyle davranırım.
Hayır, o şekilde davranamazsın. Önce bir kendi üslubunu düzelt.
Evet.
Ondan sonra gel konuşacaksan sor.
Tamam hadi yallah sen evine. Hadi Arabistan'a mı nereye?
Düzgün konuşsana sen ya.
Sana ne ya?
Bu şekilde davranamazsın. Yardım istiyor senden.
Ben öyle davranmak istiyorum. Hadi yallah. Hadi evine mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
İyi de ben açım ama yemek istedim. Yani.
Tamam, tamam kardeşim sen bir dur.
Heh buyur.
Sen de gider misin lütfen?
Nereye gideyim?
Şuradan dümdüz gidip sağa döndüğünde boğa heykelini bulursun.
Tamam hadi sen de.
Tamam sen
Sen bir gel benimle. Tamam sen gel benimle, ben buna yemeğini ısmarlayacağım gel.
burada dur. Hayır sen git, ben halledeceğim.
Sen bir gel benimle. Gel benimle sen. Gel.
Ya bir bırak. Ya dokunma sana ya.
Sen bir gel benimle. Sen bir gel benimle. Gel benimle. Sen bırak hanımefendi, gel benimle.
Ya ne yapıyorsun sen çocuğa, bırak.
Bırak diyorum ya. Ne haddine?
Buradan düz devam ederseniz ileride sağ tarafa döndüğünüz zaman zaten düz bir yol gidiyor. Oradan yukarıya çıktığınız zaman.
Tamam, buradan böyle dümdüz mü gitmem gerekiyor?
Evet, buradan dümdüz gitmeniz gerekiyor. Köprünün diğer tarafında kalıyor.
O köprünün de o tarafında.
Sorry, ben merkez gitmek
Sen nereden geldin buraya?
istiyor.
Nerelisin sen?
Ben Suriye'ye Atlas merkeze gitmek istiyorum.
Atlas'a mı gitmek istiyorsun?
Evet.
Sen dur ben anlatayım. Buradan ne yap biliyor musun? Buradan dimdirek git, sağa dön, ana avrat dümdüz git, Suriye'desin.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Buradan direkt Suriye'ye. Ya elin Suriye'sine gelmiş burada iş yaptırıyoruz ya.
Sana ne?
Ne sana ne, görmüyor musun çocuğun hareketlerini?
Sana ne? Sana mı sordu?
Bana da sordu, ben de buradayım.
Sana mı sordu? Sen de bana sormaya geldin. Onu ne yapacağız?
Olsun ya, elin Suriyelisiyle işimiz gücümüz yok. Şu an beni rahatsız ediyor, sizi etmiyor mu?
Sen insan mısın? O ne peki?
İnsanım Allah'ıma şükür. Bu mu insan?
O ne peki?
Bu insan mı?
O ne peki ya? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ya benim niye üstüme yürüyorsunuz?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Tamam gel ben seni götüreceğim. Gel ben seni götüreceğim.
Sen dokunamazsın ona ya.
Ne demek dokunamam ya?
Seninle onun farkı ne?
Ben Türk'üm, o Suriyeli. Farkımız bu.
Sonuç olarak aynı bayrağın altında yaşıyorsun.
Farkımız bu. Ya bırak bunları, ben bayrama da kabul etmiyorum ya. Bu ne elin Suriyelisi gelmiş buraya.
Sen kendini ne sanıyorsun ya?
İnsanım ben.
Bence değilsin.
Bence insanım. Tamam gel ben seni götüreyim. Gel sen.
Dokunamazsın sen ona.
Sen niye karışıyorsun ya?
Sen ona dokunamazsın.
Şu anda bir Suriyeli için bir Türk'ü azarlıyorsun. Farkında mısın?
Olabilir. O da insan.
Farkında mısın? Farkında mısın? Şu anda beni azarlıyorsun.
O da insan.
Üstüme yürümez misiniz? Ben yürümesi gereken birisi varsa o arkadaş, siz değilsiniz. Onu savunmaya hakkınız yok.
Öyle bir şey yok. Sen onun ülkesine gitsen, bu durumda kalsan, sen birine yol sormak zorunda kalsan ne olur peki?
Tamam gel ben. Bunlar Suriyeli ya. Bunlarla işim gücüm olmaz benim ya. Gel gel ben seni götüreceğim.
Ya bizim de işimiz gücümüz olmuyor.
Ben tam
Ama en azından sen gibi yapmıyoruz.
gel ben seni götüreceğim.
Yapma. Uzak dur.
Ya bana niye vuruyorsunuz ya?
Uzak dur.
Abi buradan Atlas'a nasıl gidebilirim?
Oğlum önce gitsen bir konuşmaya öğren oğlum ya.
Sen ne diyorsun kardeşim ya?
Görmüyor musun çocuğun dili sürüşmüş kalkmış hala Atlas arıyor burada.
Niye abi öyle diyorsun ya?
La oğlum kaybol git şuradan. Baksana çocuğun da dili yok.
Ya kardeşim sana mı sordu soruyu?
Tamam da ben rahatsız olayım kardeşim ya.
Tamam sen otur bir yerinde.
Bırak ya, baksana daha dili yok, daha önce dilinin sürüşmesini önce bir engellesin.
Senin dilin var da ne oluyor? Boş konuşuyorsun.
Ya kardeşim git işine sen de, bak rahatsız oluyoruz.
Ya indir şu elini ya.
E derdi bizi ilgilendiriyor mu?
Ya derdi bizi ilgilendiriyor. Seni ilgilendiriyor mu şu anda? Geldi bize sor. Sana mı sordu?
Tamam ben burada oturuyorum, gelmesin kardeşim ya.
Kardeşim sen geldin bizim yanımıza oturmadın mı?
Tamam.
E tamam izin üstünde oturdun değil mi? O da gelmiş bize soru soruyor.
Evet.
Sana ne oluyor orada?
E ben rahatsız oluyorum.
Sana mı atladı orada?
Ben rahatsız oluyorum, gider misin? Ya git kardeşim ya, ben sevmiyorum öyle şeyleri.
Ya kardeşim sen uzaklaş şuradan ya hadi ya.
Oğlum kekemesin, sokağa niye çıkıyorsun?
Sen nasıl konuşuyorsun lan çocukla?
Görmüyor musun çocuk kekeme?
Ha? Ne olmuş yani?
E keke...
İnsanlık hali olamaz mı? Kalk siktir git şuradan, beni çıldırtma lan.
Olur da ben rahatsız oluyorum.
Kalk git şuradan.
Ben rahatsız oluyorum kardeşim.
Şimdi rahatsızlığını kalk git şuradan.
Tamam gel ben seni götüreyim gel.
Kalk şuradan git kardeşim, götürürüz çocuğu.
Ben götürürüm gel.
Tamam kalk git şuradan, elimde kalacaksın şimdi.
Ya niye böyle ters yapıyorsun ki sen bana?
Ya kalk git lan.
Ya
Hayırdır dünyanın boku çıkmış lan. Al.
ben sana yanlış bir şey mi söyledim ya? Bu çocuğa diyorum.
Yanlış bir şey söyledin kardeşim.
E çocuğa diyorum ben.
Ne olmuş yani çocuğa diyorsan?
E çocuk kekeme, ben bunu sevmiyorum belki.
Ne olmuş? Ne yapayım sevmiyorsan? İnsanlık hali olamaz mı?
E benim yanıma gelmiş.
Ya kalk kardeşim şuradan hadi. Şimdi elimde kal.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Kardeşim.
Ha buyur dostum.
Memleket neresi kardeşim?
Yozgat.
Kardeşim Yozgatlısın, niye Kürtçe müzik dinliyorsun?
Ya Kürtçe seviyorum ya, hoşuma gidiyor müzik tarzı.
Kendi yörenin müziğini niye sevmiyorsun peki?
Onu da seviyorum da şu an ne bileyim karşıma çıktı, sesi güzel geldi, hoşuma gitti.
Kardeşim kapatır mısın? Ben rahatsız oluyorum. Gidin başka yerde dinler misiniz lütfen?
Niye yasak mı? Türkiye'de Kürtçe dinlemek yasak mı?
Kardeşim ben rahatsız oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben rahatsız oluyorum. Gidin başka yerde dinleyin.
Ama böyle bir şey olmaz kardeşim ya. Ben Kürtçe müzik seviyorum, dinledim Kürtçe.
Kardeşim ben sana dinle dinleme demiyorum ki. Git başka yerde dinle ya. Benim yanımda dinleme kardeşim, rahatsız oluyorum ya.
Niye git, rahatsız oluyorsan sen git ya.
Sevmiyorum. Kardeşim buraya gelen sensin, sen git kalk.
Ama ben seviyorum diye dinledim yani, tamam ama yani.
Kapat ya, benim yanımda dinleme kardeşim, bu kadar basit ya.
Niye bu kadar Kürtlerden niye rahatsız oluyorsun?
Ben oluyorum kardeşim, rahatsız oluyorum. Bu kadar basit.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Yani
Konu ne şu an? Siz niçin arkadaşı o kadar sert çıktınız?
ya Kürtçe müzik dinliyorum diye kapat diyor, rahatsız oluyorum diyor ya.
Sevmiyorum Sevmiyorum.
Bunda ne var ki?
Gitsin başka yerde dinlesin.
Siz kalkıp başka bir yere geçebilirsiniz rahatsız.
Gelen bu ama siz kalk. İstiyorsunuz beraber gidebilirsiniz yani, sıkıntı yok.
Yok, benim öyle bir insanları dışlama gibi bir şeyim yok da.
E ne alaka ya?
Ben dışlarım.
İngilizce bir şarkı dinlesen tepki verir miydiniz?
Verirdim. Ama İngilizceyle bu bir değil ama bir de o da var.
Niye Çanakkale'de sizinle İngilizler mi yan yana savaştı yoksa Kürtler mi? Aynı cephede hanginiz vardınız?
Ben sevmiyorum kardeşim. Ben sevmiyorum. Bu kadar basit.
Bu kadar basit olamaz.
Sevmiyorum.
Hayır abi.
Evet.
Hayır arkadaşım bak çok cahil düşünüyorsun. Gelmişiz şurada kaçıncı yüzyıldayız ya?
Burada cahil olan sizsiniz ya.
Hayır biz cahil falan değiliz.
Burası Türkiye, Türkiye.
E
Ne
Niye aynı
olabilir, Kürtler de
Kürtçesi?
atadan gelmiyor muyuz ya?
var burada ya.
Kardeşim.
Ha buyur abi.
Şu Kürtçe müziği kapatır mısın ya?
Niye, neyi var ki bunun ya?
Ya kardeşim kapat ya. Gelmişsin buraya oturmuşsun. Kürtçe müzik açıyorsun. Beni rahatsız ediyorsun ya.
Hayırdır abi ya? Bir rahatsızlığın mı var ya?
Evet abi rahatsız oluyorum ya.
Niye Kürtçe müzik? Herkes Kürt, Laz, herkes konuşabilir.
Ya ben gelmiş buraya oturuyor.
Adam İngilizce bile konuşuyor memlekette.
Ya konuşsun konuşma gitsin başka yerde dinlesin. Burada benim yamacıma gelmiş oturmuş. Açmış bir de Kürtçe müzik. Beni rahatsız ediyor ya.
Ne var ya? Çok rahatsız oluyorsan kalkarım.
Ne rahatsız edecek abi seni?
Ya
İngilizce dinliyor insanlar bağıra bağıra burada. Milletin çoluğu çocuğu var insanların.
o da onların sorunu. Ben rahatsız oluyorum ya.
Nasıl onların sorunu yani?
Rahatsız oluyorum abi.
Tamam ben kalkayım o zaman.
Sen nerelisin?
Karadenizliyim, Giresunluyum ben.
Böyle yakışır mı Karadenizli insana böyle şey?
Yakışır abi, niye yakışmasın? Ben rahatsız oluyorum gelmiş.
Kürtçe Kürtçe ne fark eder ya?
Eder. Ben rahatsız oluyorum. Bu benim sorunum. Buraya gelmiş oturmuş açmış ya. Böyle bir şey var mı ya?
Abicim Kürt, Türk, Laz fark etmez. Herkes istediği dili konuş, istediği şeyi dinler yani.
Herkesin görüşü farklı bak. Herkesin görüşü farklı.
Yok.
Ben buraya oturmuş gelmiş yanıma Kürtçe müzik açıyor ya.
Dinleyebilir abi.
Kalk kardeşim ya. Kalk kardeşim o zaman ya.
Ne alakası var, otur
git ya. Git başka yerde dinle müziğini ya.
Ya abi ama görmüyor musun verdiği şey ya?
Git başka yerde dinle kardeşim ya.
Tamam ben kalkayım ya.
Kalk ya.
Yok yok sen dinle abi, aç Kürtçe ne demek, ne alakası var ya?
Açma ya, ne açıyorsun ya?
Saydın.
Valla benim durumum iyi Allah aşkına. Benlik sıkıntı yok.
Senin durumun iyi de adamın durumu iyi değil, ne olacak?
Başlarım durumuna gitsin, bulsun gitsin, çalışsın, el ayağı tutuyor ya.
La oğlum düşmez kalkmaz bir Allah'tır lan.
Öyle de ya, bırak kardeşim sen kalk git işine. Bak şu an rahatsız oluyoruz.
Hayırdır kardeş?
Tamam da abi şey, şu an bana niye ters yapıyorsun ki abi? Çocuk...
Ya sana ters
oğlum çocuk yap, çocuğu görmüyor musun lan?
Abi çocuk bunun yardımcı mı olacak? Ben seni düşünüyorum.
Yapma.
Ben seni düşünüyorum abi.
Edepsizlik yapma. Kimseyi dışlamayacaksın bu hayatta.
Ben dışlamıyorum ki abi. Ben bu arkadaşı sizin paranızı alacak, ben sizi düşünüyorum.
Para bizim kardeş.
Para bizim.
Biz vereceğiz.
Sıkıntı yok yani ya.
Tamam gel ben sana yemeğini ısmarlayacağım. Sen gel.
Lan sen işine baksana kardeşim.
Sen gel ben sana yemeğini ısmarlayayım. Sen gel.
Kardeşim işine bak diyorum sana. Sen gitsene o tarafa.
Tamam abi benim de döveceksin.
Sen git orada ileride bir yerde adresini sor. Hadi.
Abi selamünaleyküm. Hoş bulduk abi. Şey ya ben Esenler'den geldim de. Üzerimde hiç nakit kalmadı da abi bana bir yardım etme şansınız var mı? Bir açım da biraz.
Maalesef yardım.
Olmaz mı abi?
Patron yok abi ya. Zaten işte yok.
He, patron da yok, iş de mi yok abi? Tamam abi sağ olasın, eyvallah.
Merhabalar, kolay gelsin. Ya ben sizden bir şey rica edecektim. Üzerimde hiç para yok. Bir tane tost verebilir misiniz rica etsem? Bir dahaki son gelişimde size veririm ben.
Tabii önemli değil. Hadi hemen hanımefendiye bir tost yap.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet. Yeter mi bir tane? İsterseniz iki tane yapalım.
Yok, <laughs> teşekkür ederim.
Baksana bir. Şş.
Bırak peşimi, bırak.
Bir bak ya.
Ya bırak.
Yani bir numara alacağız senden, bir dur ya.
Taciz ediyorsun ya. Bir rahat dur, peşimi bırak. Sapık mısın sen ya?
Aynen sapım.
Ya 10 dakika
Bir şey olmuyor abi, bir numara isteyeceğim ya.
Tanıyor musun onu?
Hayır, tanımıyorum.
Hayır.
10 dakikadır peşimde benim.
Niye taciz ediyorsun? Sen bunu tanıyor musun?
Hayır, onu da tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum ben.
Yürü lan. Yürü lan. Şerefsiz hadi. Yürü hadi.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika abi, sosyal deney çekiyoruz, bir dakika.
Allah.
Sosyal deney çekiyoruz.
Niye söylemiyorsunuz ya?
Of.
Sosyal deney çekiyoruz.
Şaka mı bu?
Evet.
Aşk olsun vallahi.
Teşekkür ediyorum.
Abi ne tokat attın ya.
Kusura bakma kardeşim, hakkını helal et.
Of.
Yok, çok teşekkür ederim.
Kusura bakma tekrardan.
Kamerayı bir sallayabilir miyiz hep beraber? Kolay gelsin.
Eyvallah abi. Abi dövdün ya, vallahi hırsını aldın ya.